Of, daha ne kadar gideceğiz pederim?
Söylenmeyi bırak, az kaldı. Biliyor musun Sebahattin? Sen küçükken kaçıp kaçıp buralara gelirdin. Böyle zindanlarda, mahzenlerde oynamayı çok severdin. Değişik biri olacağın o zamandan belliydi. Yani böyle karanlık yerleri hep sevdin.
Şimdi benim çocukluk anılarımı konuşmaya mı geldik buraya pederim?
Ne oldu? Huzursuz mu oldun? Yani şimdi aileni, milletini, devletini terk ettiğin gibi çocukluğunu da mı terk etmek niyetindesin? Özünü de mi terk etmeye karar verdin?
Ben inandığım yolda yürüdüm pederim. Pişman değilim. En azından sizin gibi olmadığım biri gibi davranmaya çalışmıyorum pederim.
O ne demek şimdi?
Pederim, sizin Abdülhamid'e tam manasıyla itaatkar olduğunuzu düşünmüyorum. Ben sizi tanıyorum. Kendiniz gibi değilsiniz.
Sebahattin, ben görmeyeli sen çok boş konuşur olmuşsun. Bana iyi bak. Ben bu devletin bir paşasıyım. Benim yerim de belli, tarafım da belli. Anladın değil mi? Şimdi sür. Şu kitabı görüyor musun?
Evet.
Onu bana getir.
Ne oluyor pederim?
Bunu senin bana engel olmaman için yapıyorum Sebahattin. Çünkü belli ki uslu durmamakta kararlısın.
Pederim, böyle bir şey yapamazsın. Ben senin oğlunum.
Kader. Demek ki kaderimde evladımı zindana kapatmak da varmış.
Pederim aç şu kapıyı! Beni burada bırakamazsın!
İnan bana, bunu oğluma bir zaman yapacağım hiç aklıma gelmezdi.
Pederim aklını mı yitirdin? Lütfen aç şu kapıyı!
Sebahattin, evladım. İçeride düşünmek için epey vaktin olacak. Canım oğlum, iyice düşün. İyice.
Pederim beni burada bırakamazsın! Pederim! Pederim! Pederim lütfen aç şu kapıyı! Pederim aç! Aç!